Gençler merhaba. Güzel bir geometri sorusuyla sizlerle beraberiz. Geçmişte çıkmış bir, denemelerde çıkmış bir soru tipi bu. Hemen sorumuza başlayalım. ABCD karesinin, bu bir kare. A ve C köşelerinden AEC yayı, bakın AEC yayı şurada kırmızı gibi görünen, turuncu gibi. B merkezli çember. Çemberin merkezi de burasıymış. Bakın şurası. AE 2 verilmiş, 6 kök 2 verilmiş. Bize DE ifadesi soruluyor. Şimdiki bakın. Öncelikle şuradan bir ilerleyelim biz. Şuradan şöyle bakın yukarıya doğru, yukarıya doğru çekiyorum. Nasıl? Bununla doğrusal olacak şekilde, 2 ile doğrusal olacak şekilde yukarıya doğru burayı çektim. Efendim buradan bakın şurasının 90 derece olduğunu zaten kareden dolayı biliyoruz. Peki burası 90 derece ise şu çemberin burası 90, geriye kalan 270 derece olur değil mi? O zaman şurası kaç eder değerli dostlar? 135 derece olmaz mı? Bakın E açısı 135 derece olur değil mi? Çemberin bu yayı 90 derece ise geriye kalan şurada çizmediğimiz şu arkada kalan yay 270'tir. 270'in buradaki yarısı da kaçtır? 135 derece olur. Devam ediyoruz. Burası 135 ise burayı çizmiştik. Bakın burası kaç derece eder? 45 derece eder burası. 45 derece eder. C noktasından buraya bir dik indiriyorum. Bakın bu doğruya bir dik indirdim. İndirdim. Peki burası 45, 90. O zaman burası da kaç derece oluyor? 45 derece ediyor. 6 kök 2 ise burası 6. Burası da nedir? 6'dır değil mi? 6'dır. Evet. Şimdi bakın burada 6 ile 2'yi topla. Şu 6 ile 2'yi topla kaç etti? 8. Bir 6, 8, 10 üçgeni gözümüze buradan çarpıyor. O zaman şuradan şöyle çizersek şuraya. Bakın burası ne olur? Hemen burası 6, 8, şurası da 10 olmuş olur. Burası kare olduğundan dolayı burası 5 kök 2 ise burası da 5 kök 2 değil midir? Yani 5 kök 2, 5 kök 2 bunun kök 2 katı, burası da 10 etmiş olur. O zaman bakın bu 5 kök 2 işimize yarayacak. Niye? Şurası merkezdi. Burada çembere değen A noktası. Burası 5 kök 2. Peki bir renk değiştirelim şurada. Renkler girmesin birbirine. Şimdi şuradan bakın şu noktadan şuraya çiziyorum yine. Gördünüz mü? Buraya çizdim. Peki burası kaç olur yine? Merkezden B'den A'ya olan 5 kök 2 ise yine merkezden çembere değen bu kısım 5 kök 2 değil midir? 5 kök 2'dir. Peki burada bir kural uygulayacağız. Bakın.
Hangi kural? Şu kural. Hemen köşeye yazayım. Herhangi bir nokta aldınız. Şu şekilde köşelerden birleştirdiniz. Bakın şu şekilde. Buraya A, B, C, D dediniz. Bakın çapraz olan kareler toplamı A kare artı C kare eşittir neydi? B kare artı D kareydi değil mi? Burada da onu uygulayacağız. Bakın x'in karesi artı 5 kök 2'nin karesi 5 kök 2'nin karesi eşittir. Buradaki neyin karesi? 6 kök 2'nin karesi 6 kök 2'nin karesi artı 2'nin karesi. Şuradaki 2'nin karesine eşittir. Burası x kare artı 50 eder 5 kök 2'nin karesi. Burası da 72'dir. 6'nın karesi 36. 72 artı 4. Burası 76 eder. 50'ye at öbür tarafa, x kare eşittir ne oldu? 26. X eşittir kök 26 çıkmış olur değerli gençler. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sizin için iyi olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.